Evet, sabahın saat 6.30'u ve biz Uetliberg Dağı'na doğru gidiyoruz.
Doğru. Evet.
Doğru söyledim mi? Uetliberg.
Doğru. Uetliberg. Evet. Ütlü Dağı.
Ütlü Dağ. Buraya sık sık geliyor muydun sen canım?
Çok. Yani haftada 2 gün tırmandığım bir dağdı.
Çok iyi.
O bölgeye yakın oturduğum dönemlerde. Çok seviyorum.
Şimdi dostu da aldık yanımıza.
Aynen.
Onunla da bir yürüyüş yapacağız. Güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım, amcam geçiyor. Amcama yol verelim.
Burası şöyle söyleyebiliriz. Zurich'in top 10 listesinde yer alan bir bölge.
Öyle mi?
O yüzden yani buraya kadar gelip buraya çıkıp o manzarayı görmeyenler büyük eksiklik yaşayabilir. Öyle söyleyeyim yani. Görülmesi gereken yerler arasında mutlaka listenin başında yer alır burası.
Süper. O zaman gidiyoruz ve çekimlere devam ediyoruz.
Yani orman, dağ yürüyüşünü sevenler için falan da. Şeyi de parkur öyle zorlu değil. Yani uzman olmanız da gerekmiyor. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, köpeğinizle de rahatlıkla çıkabileceğiniz, molalar verebileceğiniz
Bir nokta.
güzel bir yürüyüş alanı.
Okay. Evet, Uetliberg'e dostla geldik. Şu gördüğünüz dağ Uetliberg Dağı. Arabayı park ettik şöyle mavi çizgilere. Pazar günleri beleşmiş mavi çizgiler. Bunu da öğrenmiş olduk hayattan. Dost, tırmanışa hazır mısın? Burada geçirdiğin en ilginç olay ne peki? Hayat?
Burada kaybolmam. Gidip gidip de sonra <laughs> sürekli kaybolmam. Ne kadar ilginç bilmiyorum ama o beni çok heyecanlı. Bir de bir keresinde aşırı bir siste gerçekten iki adım önümü bilmiyorum görmeyecek şekilde yukarıya çıkmak çok heyecan vericiydi.
Seni görmüyor.
Korku filmi gibi.
<laughs>
<laughs> Beni görmüyor bile.
Seni görmüyor şunu iyi, tamam. Şu anda
İşte burası şunu söyleyebilirim canım.
ha, tamam söyle.
Zurich'in top 10 listesi arasında yer alıyor. Buraya kadar geldiğinizde buraya mutlaka gelmelisiniz. Dışarıdaki manzarayı görmelisiniz. Eğer yürümeyi sevmiyorsanız tren kalkıyor yukarıya kadar. Çok az bir evet tren de var oraya kadar.
Öyle mi? Allah. Yukarı kadar.
Ay yok, biz böyle gideceğiz. Gel. Çeşmeye baksana, yeni yapılmış bu da.
Evet, çünkü gibi
İlk dinlenme yeri diyebiliriz buraya.
konuşamadım, <laughs> yoruldum.
<laughs> Burada mangal yeri var. Çocuk oyun parkları var. İşte masalar, şeyler var. Piknik yapmak için.
Evet. Çok hoş.
Su da var.
Arabaya baksana. <laughs> Tren.
Evet, çok güzel değil mi? <laughs> Aynen.
Güzel. Evet.
Şuradaki mesela küçük yeşil küçük ev.
Tuvalet.
Teehüsli yok. Çay evi. Orada ilerleyen saatlerde içecekler, çay, meyve, bitki çayları, soğuk içecekler satış oluyor.
Ha, satış oluyor. Halen koşuyorlar. Deminden beri. Dos nine.
Su var. Su var, gitsin orada.
Ha, var ama adam da var.
Taşıyor bir şey yapmaz adamlar.
Adamı ye.
<laughs>
Korelo.
Bak o çam ağacını güzel korumuşlar.
Demişler ki hayvanlar.
Çeşmemiz ananas mı?
O çamın ya.
Ne bu?
Çam.
Ha, kozalak.
Ha.
Yok yok, çeşmenin şeklini diyorum.
Evet, kozalak.
Atla dost, atla.
Atla dost. O city. <laughs>
<laughs>
Demin çamura girmişti.
Aynen.
Tosbik. Soğuk mu? Buz gibidir.
Oh.
Şurada mangal.
Burada da yine mangal yeri.
Evet, evet, çok güzelmiş.
Aa, taşlara ne kadar güzel şekil vermişler ya.
Vallahi manyak. İşleriniz güçleriniz yok.
Limon mu bu ne?
Böyle böyle şekiller yapmışsınız ya. Baksana şu an.
Gel buz gibi yüzünü yıka, çok güzel.
Yüzümü yıkayayım. Terliyim zaten.
Oh evet, hiç aşkım. Bacaklarını yıkayalım dur senin, gel. Çamurlu bacaklarını.
Demin çamura girdi de.
Gel. <laughs> Kaçma.
Göremiyorum seni dost.
Gel dostum.
Ben de bir su içeyim. Sonra yola devam edeyim. Koy. Şu köy Sparta.
Bu köy karşı ama en arkalara doğru da görebiliyor musun?
Çok güzel. Görebiliyor. Ben görebiliyorum da kamera görebiliyor mu <laughs> bilmiyorum.
O görebiliyor mu acaba? Peki gören de bizi görüyor mu?
Şöyle herkesin geldiği bir, ama buradan manzara gerçekten süper. Bak şu aşağıda çok güzel evler var. Ormanların eteklerine kurulmuş. Çok güzel. Buraya inebiliyor muyuz aşkım? Buradan aşağı inelim.
Yuvarlanarak inebiliriz.
<laughs> Yuvarlana kaç saat?
<laughs>
Ama buradaki manzara gerçekten
Daha yukarıda daha da göreceğiz net daha.
100 numara. Şu araba Utukum
Şimdi burada Utokum, buranın ismi. Bakın orada yazıyor zaten Top of Zurich. Of diye mi okunuyor? Of of.
Tapon Zürih'in top 10'unda
Sazımızı bir gün getirip burada bir ofor söyleyelim.
deminden beri bir sürü şey çaldılar ya.
Şimdi mesela sabahın erken saatlerinde gelmek gerçekten çok güzel.
Mesela.
Birkaç saat sonra burada inanılmaz kalabalık görebiliriz.
Olur mu?
Tabii, tabii ki.
Allah Allah.
Buralar.
Güya 8,5 nüfuslu bir yersiniz ha.
<clears throat>
Evet, zirvedeyiz.
Lütfen.
Burası 700 metre zirve galiba aldığımız <laughs> rehberimizden aldığımız.
Daha farklı ya da 900 müydü ya? Bana güvenmeyin. Sayılar. <laughs> Sayılar konusunda güvenmeyin.
<laughs> Şurası Zürih Gölü ama benim hoşuma giden şey burası değil tabii ki. Size hoşuma giden yeri çekmek istiyorum.
Beni gösterecek.
<laughs> Köpek. <laughs> Şurası. Bu adam hele hiç değil. Adam çıkıyordu. Şu köylerin işte bahsedilen köyler.
Sonra buradan aşağı ineceğiz zaten acayip görüntülerle.
Şu köyler. Kaç. Şimdi buraya çıkacağım. Burada.
Ama önce kahve içeceğiz değil mi aşkım?
Tabii ki de buraya kadar çıkıp.
Kahvemizi içelim. Bak adam yukarıda.
Evet, şu anda 900 metre yükseklikteyim. Şuraya çıktım. Şurada bir göstereyim. Tabii burası 900. Bu daha 900 metreymiş. Şurada köyler var. Ama tabii benim favori köyüm şurası. Bayıldım bu köye ya. Hemen hayata dedim bu köyün adını. <laughs> Bu köye gidelim. Şu gördüğünüz gibi bizim Karadeniz gibi her tarafta bir köy var ama öğrendiğim kadarıyla her köyde bir sağlık ocağı ya da diğer şeyler mutlaka varmış. Hayatı burada görebilecek miyim? Hayat şurada. Dosta bakıyor. Şurası Zürih Gölü dedik. Yani gölleri çok seviyorum ama şu anda dikkatimi çeken şey evler. Şu tam ortada geçen, orada şundan bir tramvay var, tren var. Şöyle bak, şurada hatta geçiyor. Kamera görünüyor mu bilmiyorum şu an. Evet, orada bir lacivert bir tren gidiyor. Tramvay. Böyle çok güzel. Şimdi kapatıp biraz görselin tadını çıkaracağım.